Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Now T V'nin yepyeni dizisi Aşkın Yüzü dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Dizinin sizlere de ilettiğimiz gibi başrol oyuncuları Onur Seyit Yaren ve Helin Kaya oldu. Dizide partner olan oyuncularımızdan birbirinden güzel set paylaşımları geldi. Bu paylaşımları setten sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Set çekimleri heyecan ve hızla devam ediyor. Birinci bölümün yayınlanma tarihi yakında açıklanacak. Aşkın Yüzü dizisi fanlarıyla buluştu. Kamera arkasından muhteşem görüntüleri geldi. Onur Seyit Yaren ve Helin Kaya hayranları sette birbirinden güzel fotoğraflar çektirdiler. Sizler için setten gelen hayranlarla birlikte muhteşem kareler ve başrol oyunculardan birlikte eğlenceli ve renkli set görüntüleri getirdim. Sizler de Aşkın Yüzü dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.